Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah herkes çok iyidir. Ee, bugün gene çok güzel, çok kolay bir oya modeli hazırladım sizler için. Ee, umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi iplerimin numarasını söyleyerek başlamak istiyorum. Ee, arkadaşlar mavi ipim. Ee, bu altın başak ama maalesef numarasını kaybetmişim. Diğer açık mavi ipim çizmeli sekiz yüz yirmi bir numara. Yeşil ipim Kaplan marka yedi yüz otuz iki numara. Tığ numaram yirmi bir numara arkadaşlar. Kenar tığlamasını da iki zincirle yapmıştım. Bu güzel tülbentimin, mavi tülbentimin. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Ayrıca kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olarak, beğeni yaparak, yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Evet, yeşil ipimi aldım arkadaşlar. Şöyle alt kısmı bu şekilde olacak. Ee, tığ battısına sabitledikten sonra oyamızı bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradakine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradakine batıyorum. Ben yedi tane ara verdim. Biraz sık yaptım. Siz istediğiniz arayı verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir örümcek yapıyorum. İki, iki kere başını dolayıp iki tane tığ battısı atlayıp üçüncüye batarak ikişer ikişer alıyorum. Bir trabzan yaptım. İki kere başını doladım. iki, iki aldım. İki kere başını doladım. Bir sonrakine geçiş yaptım. İkişer ikişer alıyorum. İki kere başını doladım. iki, iki, iki aldım. Aynı tığ battısında dört tane oldu. Bir kere daha başını doladım. İki kere başını dolayıp ikişer ikişer aldım. Beş tane bu şekilde trabzanlar yaptıktan sonra üzerine on zincir çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Oyamızın tersine çevirdim. Hemen ilk baştaki trabzanımın tepesine kapattım. Ön yüzünü çevirdim. Buraya bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim burada. Başını bir kere doladım.
Önce bir, iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bu aradan girerek kapatıyorum. İki kere başını doladım. Aradan girdim. İkişer ikişer alıyorum bu sefer. iki, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapattım. İki kere başını doladım tekrar. Halkaya girdik. Önce bir, iki, iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. Şu anda üç tane oldu. üç kere başını doladım. Tekrar aynı yere battım. İkişer ikişer alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim burada arkadaşlar. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir, üç kere başını doladım tekrar. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. Bu şekilde yaptıktan sonra burada küçük bir örümcek yapıyoruz. Şöyle çok küçük olacak. bir, iki, üç kere başını doluyorum. Tekrar bu araya girerek önce bir, iki, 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 iki çekerek şöyle bir uzun trabzan yaptım. Tekrar küçük bir örümcek yapıyorum. bir, iki, üç kere başını doladım. Önce bir, iki, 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 iki alarak çıktım. iki tane oldu. Tekrar üçüncü küçük örümceğimi yaptım. üç kere başını doladım. bir, iki, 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 iki alarak çıktım. üç tane oldu. Şu an dördüncüyü yapıyorum. üç kere başını doladım. Tekrar aynı yere girerek bir, iki, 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 iki alarak çıktım. Bir tane daha yapıyoruz. Toplamda beş tane olacak. üç kere başını doladım. İkişer ikişer alıyorum. iki, iki. Şu anda burada bir, iki, üç, dört, beş tane oldu arkadaşlar. bir, iki atlayıp üçüncü tığ battısından bunu bir sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle.
Şimdi burada tekrar devam ediyoruz çimeni yapmaya. üç zincir, sıradakine kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradakine kapattım. üç zincir çektim, sıradakine kapattım. Şimdi üst kısmının yapımına geçelim birlikte. Evet arkadaşlar, mavi ipimi aldım. Tığıma sabitledim. Oyamızın örümcek yaptığımız yere iki dalını alarak, üstten iki dalını alarak sabitliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada bir iki zincir çekiyorum. Hemen dibine kapattım. iki zincir kapatıyorum. iki zincir kapattım. üç oldu. bir iki zincir tekrar kapatıyorum. bir iki zincir, şöyle göstereyim. Aynı yere kapattım. Toplamda beş tane oldu. Son, son olarak bir sık iğne yapıyorum aynı yere. Hemen yandakine geçiyorum. İki dalını alarak gene şöyle göstereyim. Pek belli olmuyor ama iki dalını aldım. Bir, iki zincir çektim. Kapattım. iki zincir çektim. Kapattım. iki zincir kapattım. üç oldu. iki zincir, dört, iki zincir, beş. beş kere aynı işlemi yaptık. Dibine bir sık iğne. Devam edelim. bir, iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki zincir kapatıyorum. üç, iki zincir kapatıyorum. dört ve beş. Dibine bir sık iğne. Hepsine aynı işlemi yapıyoruz. Gayet kolay ve sıkılmadan yapabileceğiniz bir model bence. iki zincir kapattım. iki zincir, bir sık iğne, iki zincir dibine kapatıyorum. dört oldu. iki zincir ve beş. Şimdi buraya bir sık iğne. Yandakine geçtim. İki dalını alarak bir, iki zincir kapatıyorum.
İki zincir kapattım. iki kapattık. üç oldu. Şöyle. dört ve beş. Burada tekrar bir sık iğne yaptım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok güzel bir oya gerçekten. Şöyle. Şimdi ben kamera arkasında diğerlerini de yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyamızın bitmişi de bu şekilde. Gerçekten çok güzel. Çok ıı, yelpaze gibi duruyor bence. Umarım sizler de beğenip yaparsınız tülbentlerinize. Ben bunu ütülemedim. Ama ütüleyince de kalıp gibi duran bir model olacaktır. Umarım anlaşılır olmuştur video. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, ayrıca kanalıma abone olmak ücretsizdir. Onu da söylemek istiyorum. Abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoya kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.